Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Nasılsınız bakalım? Aa, Snow Oil'i unuttum. Snow Oil. Hangi Snow Oil? Bu Snow Oil. Evet. Snow Oil de size merhaba diyor. Snow Oil. Panik yapmana gerek yok. Heyecan yapmana gerek yok. Evet, saklanmana da gerek yok. Orada gözüküyorsun ama hala. Merhabalar. Biraz yüzelim mi? Havuza girmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Evet, hop. Ben bu evi seviyorum. Çinçillere bakmaya gidelim mi? Hadi gidelim. Biraz çinçil toplayalım. Oley. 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 Evet, starttan başladık. Aa, mini game de geldi. Ay. Penguin. Ben de kızdım ama. Benim de canım acıdı. Bilerek mi yapıyorum ben sana Penguin? Gidelim mi? Hadi daha sonra toplarız. Evet, yaşasın. Yaşasın. Bu da yeni oyunlardan bir tanesi. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çok ginger veriyor. Evet. Burada kutular gelecek. Bu kutuları doğru olanlarını bulacağız. Yani ginger'ları bulacağız. 3 parça oluyor. Hop. Buraya gitti. Bu bu tarafa gitti. Oy. Ay. Böyle oldu. Evet, o tarafa gitti. Ha, kafam karıştı. Hangisi ne tarafa gitti acaba? Evet. Oley. Yaşasın. Ginger. Bu muydu, bu muydu, bu muydu, bu muydu? Hangisiydi? Hangisiydi arkadaşlar? Bunu diyorum. Tamam, yanlış oldu. Nasıl kaçırdım ben onu orada? Evet. Bu sefer daha dikkatli olmalıyız. Bir ginger, iki ginger, üç ginger.
Bu bu tarafa gitti. Bu bu tarafa gitti. Bu bu tarafa gitti. Evet, bu da bu tarafa gitti. Ay, yazılar geçiyor orada. Bu da bu tarafa gitti. Ay, karıştı. Yok. Bu bir. Bu sefer karışmadı. Umarım. Hadi inşallah. Bu olsun. Evet. Hepsini bildik. Evet. Bu seferki bölüm daha zor. 3. rounddayız. Hadi hep birlikte bakalım. Orada, orada. Bu bu tarafa gitti. Bu bu tarafa gitti. Ama çok gidiyor bunlar. Hangisi ne tarafa gitti? Evet. Oley. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Bir tane bilemedik. Bir kutuda yanlışlık yaptık. 1150. O kutuda yanlışlık yapmamış olsaydık şu anda 1200 cincerimiz olmuş olacaktı. Bir kutu bize 50 cincere mal oldu. Neyse. Penguin, penguin. Oley. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Oley. Oley, oley. Snow Oil neredeydin sen? Oley. Başım döndü. Penguin. Penguin dikkat et. Penguin. Evet. Aldık. Pet alalım mı beraber? Hadi pet alalım.
Çok istediğim Puffin. Puffin. Sonunda alabiliyorum seni. Oley. Yaşasın yaşasın, Puffin'im oldu. Puffin'im oldu, Puffin'im oldu. Puffin'im oldu. Puffin. Puffin. Canım Puffin. Snow. Evet, seninle oynayacağız Snow. Biraz arkadaşınla oynayalım, olur mu? Ama sen duş istiyorsun değil mi? Başta seni bir duşa götüreyim. Bir de okul istiyorsun. Hadi okula gidelim. Sonra evde duşumuzu yaparız. Evet, benimle konuşalım bakalım. Yeni öğrenebileceklerim var mı? Evet. Evet. Sıçramayı öğreniyorsun. Jump. Atlamayı. Evet, pratik yapman lazım. Sınavı. Evet. Hadi. Oo. Hadi Snow. Başarabilirsin. Evet. Uçmayı başarıyorsun. Oley. Aferin sana. Tebrikler. Daha sonra görüşürüz. Hadi şuraya geçelim de gizli kapımızı açalım, evimize gidelim. Hadi Snow. Hadi eve uçmaya hazır mısın Snow? Hemen sen duş yapmalısın. Uykun da geldi değil mi? Hadi gel. Hadi gel seni yatırayım. Hadi bakalım uyu. İyi uykular.
Evet, Snowy. Hadi bakalım. Sen şimdi evde bekleme vakti. Tamam mı? Evet, Puffin'imizi alalım. Çok tatlı değil mi? Gagası da turuncu. Çok tatlı. Çok güzel uçuyor. Puffin, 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 Puffin. Hadi havuza girelim mi Puffin? Ha, çok da güzel yüzüyorsun. Böyle bir petin Ultra Rare olması garip geldi ama demek ki bir bildikleri var. Legendary olabilirdi. Oldukça pahalı. Hadi gidelim mi Puffin? Biraz dolaşalım mı? Bak sana şehri göstereyim. Ay Puffin. Gel buraya. Trade isteyen bir arkadaşımız var. Acep diyelim bakalım ne verecekmiş. Ama şu anda görmüyorum ki. Onun için maalesef çıkmam lazım. Mini game geldi çünkü. <clears throat> Puffin. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Oradaki arkadaşını kurtaracağız. 3 saniye sonra 2, 1, başla. Hadi. Koş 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 koş. Puffin koş. Koş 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 koş. Bir an önce kurtarmamız lazım. Evet. Puffin kakala. Ama çekil oradan. Ay. Koş Puffin. Koş uç. Uç Puffin. Uç. Sen koşamıyordun değil mi? Uçabiliyordun. Uç Puffin. Daha hızlı. Haydi. Haydi. Haydi arkadaşlar. Başarabiliriz arkadaşlar. Başarabiliriz. Az kaldı. Ay. Ay. Gitti gitti gitti. Koş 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 koş. Ay koş. Penguen. Buradaki de çok büyük penguen ya. Ay. Direkt atıyor bize.
Ay. Ay. Evet, yakaladım seni. Evet, oley. Oley, yaşasın. Biz kazandık. Biz kazandık. Bak nasıl mutlu oldu. Oo. 1200 ginger geldi. Oldukça başarılı değil mi? Puffin, seninle ne yapalım biliyor musun? Şehri çok uzaklardan izleyelim. Olur mu? Uçuşa hazır mısın? Benim bir tane oyuncağım vardı. Neredeydi bu? Ben bu oyuncağımı çok seviyorum. Hem çok hızlı gidebiliyoruz. Hem de en tepelere bile çıkabiliyoruz. Gel Puffin. Gel Puffin. Daha yükseklere çıkalım. Gel Puffin. Böyle atsak ne olur ki? Puffin. Aa, Puffin. Ay, düşüyoruz. Bunun tepesine çıkalım mı? Evet. Hava çok güzel gözüküyor değil mi buradan? Evet. Çok yükseğe çıktık. Ama yapıştık kaldık burada. Puffin. Sen de aşağıda mı yapıştın? <clears throat> Gagan mı yapıştı yoksa? Puffin, yardım edeceğim sana. Ama ben kendime nasıl yardım edeceğim? Puffin, uçmayı dene. Ayaklarını ittir, tamam mı? İttir. İttirmelisin. İttirmelisin. Evet, ittir. Puffin. Aa, yürüyebiliyorum. Yavaş yavaş bak böyle. Puffin, gaganı kurtar. Puffin. Yardım edeceğim sana. Puffin, hadi. 1, 2, 3 deyince. Hop. 1, 2, 3. Hop. Puffin. Düşüyordum. 1, 2, 3. Puffin. Hadi gel. Hop. Puffin. Hadi tutun. Ben gidemiyoruz. Hadi Puffin tutun. Puffin nereye kayboldun? Ay. Puffin ay. Oh, kafam. Kafam acıdı. Sen iyi misin Puffin? Gagan acımış azıcık galiba. Hadi gel Puffin. Gidelim. Hadi eve gidelim mi? Duş yapman gerekiyor.
Puffin. Hadi ben de seninle birlikte banyo yapayım. Güzel değil mi? Evet, gaganı oynatarak bana evet diyorsun, farkındayım. Ya sıcacık değil mi? Duşumuzu aldık. Puffin. Gel bakalım sana yemek vereyim. Afiyet olsun. Ay. Ayağımı ısırıyordun. Yaramaz Puffin. Hadi gidelim. Cincerlarımız gelmiş. Biraz daha cincir toplayalım olur mu? Buradan hop. Ay. Arkadan geldin ama olmaz ki. Ben kızıyorum. Be. Hem arkadan geliyor çarpıyor. Hem bakmıyor. Sonra da bana kızıyor. Ne de bu penguenlerden çektiğimiz. Ay. Bak bir tanesi daha. Ama kafanı öyle gömersen. Olcu o. Puffin. Puffin arkada kaldın galiba. Önümü görmüyorum. Haydi bakalım. Oy. Cincerlar, cincerlar. Ginger, ginger. Ama bir tane ginger'ımız mı kaldı o da hayır. Onu da almışız. Hadi bakalım. Ginger'lar. Evet, hepsini topluyoruz. Bitti galiba. Çok çabuk bitiyor ya. Hadi bakalım hastaneye. Hemen hastaneye gidelim. Evet, Puffin. Geldin mi Puffin? Hoş geldin. Hadi gidelim hastaneye. Girelim. Evet, buradan elmalardan alalım birazcık. Puffin, neredesin? Çok hastasın değil mi? Hemen bir tanesini ye. Altın elma. Bu ilaç oluyor aynı zamanda, biliyorsun değil mi? Sadece hastanede var.
Hadi bakalım Puffin. İyileşmedin mi sen? Biraz daha. Hadi eve gidelim. Çok yoruldum. Senin de uykun geldi. Haydi. Hadi Puffin. Hemen uyuyalım, tamam mı? Benim de uykum geldi. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz, tamam mı? Uyusan olur değil mi? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Puffin hemen yatağa. Evet, Puffin de size bay bay diyor. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hepinize bay bay.